Kendine Muhabir'den herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Türkiye belki de en kritik seçimlerden birisini yapacak. Halk 14 Mayıs'ta 21 yıldır süregelen geleneği devam mı ettirecek yoksa bir dönüşüm yaşanacak? Bu sorunun cevabını herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün Batman'dayız. Seçim Senin projesi adı altında doğudan batıya, kuzeyden güneye tek tek şehir şehir dolaşıp halkın tercihini o ısmarlama masa başı anketlerinin tam aksine sokağın ortasından kesintisiz bir şekilde sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Tabi bu süreçte sizlerin desteği çok önemli. Bu yüzden bize destek olmak adına kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Kardeşim direkt seninle başlayalım. Cumhurbaşkanı adayın kimdir seçimlerde?
Hocam benimle başlayın. Şunlarla başlayın.
Tamam, sorarız onlara da. Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Cumhurbaşkanı adayım Tayyip Erdoğan'dır.
Erdoğan. Teşekkür ederim amca. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Cevap yok. Sizden alalım abi. Anket yapıyorum. Tek bir isim istiyorum. Tek bir isim. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir amcacığım? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu'dur.
Teşekkür ediyorum. Siz telefonla konuşuyorsunuz. Hocam anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Vallahi ben devlet memuru olduğum için konuşamam.
Öyle mi? Anlıyorum sizi. Teşekkür ediyorum. Anket yapıyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Gerek yok.
Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız kim? Teşekkür ediyorum. Batman'da da çekiniyor insanlar. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap. Gençler herhalde oy kullanıyor mu, kullanamıyor mu bilemedim. Alalım. Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Teşekkür ediyorum. Abi dolmuş. Cumhurbaşkanı adayın kim kardeşim?
He?
Cumhurbaşkanı adayın kim seçimde?
Selahattin Demirtaş.
Cumhurbaşkanı adayı.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Allah.
Allah. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız. Ben teşekkür ederim. Adamın Cumhurbaşkanı adayı Allah'mış. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
CHP.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Gençler size de soralım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Bilamine. Bilamine.
Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Benim Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyoruz.
Belli değil.
Belli değil. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Tek cevaplı anket.
Erdoğan değil.
Erdoğan değil. Kime yazayım? Söylemedim. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim sizin? Siz kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi? Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani Hakkari'de, Van'da da biraz çekindi insanlar ama yani oralarda öyle çekinen insanlar yoktu. Buralarda, Siirt'te, burada çok fazla çekiniyorlar. Size soralım mı abi? Kardeşim senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Kaça kaça gidiyor insanlar? Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayın kimdir kardeşim?
Ne? Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Yaz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizi alamadık. Dedi uzaktan ama yazamadık. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Anket yapıyorum, tek bir isim.
HDP.
Kılıçdaroğlu yani.
Kılıçdaroğlu.
3 kişi Kılıçdaroğlu dedi. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam?
Dostum.
Teşekkürler. 3 kişi dedi ama üçünü de yazar mıyız bilmiyorum ya, emin olamadım. Gençler oy kullanamıyor. Kullanamıyor. Hocam senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Yok dayı.
Yok. Teşekkür ediyorum. Sana söz. Kılıçdaroğlu'nun otobüsü geçiyor. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Kesinlikle Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ederim. Siz de öyle yazdık. Teşekkürler.
Paylaş ha canım abi.
Tabii ki yayınlıyorum abi, izlersiniz. Abi anket yapıyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapmaya geldik.
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin abi?
Millet İttifakı.
Sizin de Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum abi. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayın kimdir seçimlerde?
HDP neresi odur.
Yani Kılıçdaroğlu.
Yani.
Anket yapıyoruz. Tek cevaplı. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap.
HDP.
Konuşmuyorum. Yani Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Yok.
Cumhurbaşkanı adayınız kim o zaman?
Benim kararsız.
Kararsız. Teşekkür ediyorum. Alalım mı sizden efendim? Eyvallah. Amca size de soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Anket yapıyoruz.
Anket bundan öteki HDP vereceğiz. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum.
Hangisi?
Cumhurbaşkanı adayın kim?
Valla bilmiyorum abi.
Kararsız mısınız yoksa?
Yani nasıl kararsız?
Siz buralı mısınız? Türk müsünüz?
Buralıyım abi.
Yani kime oy vereceksiniz? Cumhurbaşkanlığı seçiminde 4 tane aday var.
Ya Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Bu kadar. Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız?
Ben kararsızım.
Sizi kararsız yazıyoruz. Evet. Daha önce kime vermiştiniz?
Ben yine de kararsız verdim.
Ha, daha önce de kullanmadınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hocam senin Cumhurbaşkanı adayın kim? Abi sizden alalım. Anket yapıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum. Yok. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok. Ya işte biraz saat 6 şu anda burada. İnsanlar acele davranıyor yani. Eve gidiyorlar sanırım. Efendim size soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz. Hocam anket yapıyoruz. Senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Ya gizliyiz ya.
Teşekkür ederim. Memur mu galiba bilemedim. Gençler kullanamıyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi size de soralım. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapmaya geldik.
Vallahi bizim önemli değil yani fazla.
Öyle. Sizin kim abi adayınız? Sizde de yok. Sizden alalım mı efendim? Buyurun buyurun. Buyurun buna bir şey yok. Abi dördüncüde soralım. Tek cevap istiyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vermeyi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin abi?
Benim belli değil abi.
Sizin belli değil. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim hocam?
Tekerlekleri yok.
Tek cevap.
Ne?
Gizli oy açık tasnif.
Söylemiyoruz o zaman. Yazmadık. Teşekkür ediyorum. Kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum. Tek Kılıçdaroğlu.
CHP.
Teşekkür ediyorum.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Abiden alalım. Abi size de soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Erdoğan.
Erdoğan.
Sonuna kadar.
Teşekkür ediyorum. Hocam sizin kimdir adayınız? Evet. Cevap yok. Gençlere soralım. Abi ne soruyorsun? Çıkarın telefonları. Çıkarın. Cumhurbaşkanı adayın kim kardeşim?
Efendim abi?
Cumhurbaşkanı adayın kim?
Abi benim de.
Çıkar telefonu
Ver eline.
Cumhurbaşkanı.
Alamadık gençlerden ya. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap yok. Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Siyasete bakmıyorum.
Siyasete bakmıyorsunuz. Abi anket yapıyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Benim Cumhurbaşkanı adayım Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Cevap yok. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyoruz.
Vallahi zaten bizim rengimiz bellidir.
Belli olmuyor abi uzaktan. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kardeşim senin Cumhurbaşkanı adayın kim?
Hiçbiri bence ya.
Hiçbiri. Telefonla mı konuşuyorsun?
Evet.
Tamam. Soramıyoruz. Sorayım yani müsaitsen sorayım. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Bak taşıyorlar.
Ha budur abi.
Ha, bu diyor. Şöyle bir arkadan çekilin gençler aynen. Arkadaşlar sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Yok gideceğiz vallahi. İşimiz var. Dönüşte belki uğrarız.
Ya söyleyip gidecek ama dönüşte gelirim diyor. Kardeşim sana da soralım. Senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Anket yapıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cevap yok. Abi sizin kim Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Çok sağ olun. Amcacığım sizin kim Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok abiden. Sizin alalım efendim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
CHP.
Kılıçdaroğlu diyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Alalım mı sizden de abi?
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Selahattin Demirtaş.
Yani Kılıçdaroğlu.
Tabii.
Teşekkür. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyoruz. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Sizin kim abi adayınız? Anket yapıyoruz.
Abi biliyorum anket yapıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Röportaj yapmıyorum. Sadece isim istiyorum. Yani Cumhurbaşkanı adayınız kim diye anket yapıyoruz.
HDP abi.
Yani Kılıçdaroğlu diyorsun.
Yok HDP abi tamam ama.
Cumhurbaşkanı adayı yok.
Tam o.
Şeyde mi?
Kılıçdaroğlu yazıyorum.
Cebimizde bile
Cumhurbaşkanı adayı. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket Erdoğan sizin?
Erdoğan.
Aynen.
Sizin de Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim gençler? Amca size soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Yorum yok.
Nasıl abi?
Yorum yok.
Yorum yok. Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim hocam?
Şu arkadaşa sor arkadaşlar.
Anket yapıyorum. Sizin abi.
Hele sor Lütfen lütfen.
Soralım abi. Abi tek bir isim istiyorum. Uzatmıyorum.
Ha. Söyle.
Ya niye böyle insanlar birbirine atıyor topu? Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Cevap yok. Hocam sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap.
Bende kalsın o.
Sizde kalsın. Sizin abi?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ya maksat değişiklik olsun diye Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Yani tıpkı şöyle düşünebiliriz. Yani şimdi bir sokakta sadece tek bir market varsa istediği fiyata istediği şeyi satabilir.
Evet.
Ama eğer ki rekabet ortamı varsa herkes en iyisini yapmaya çalıştığı için sonuç itibariyle değişiklikler her zaman daha iyidir.
Evet, kesinlikle. Kılıçdaroğlu'na yazıyorum.
Kılıçdaroğlu, evet.
Teşekkür ediyorum. Senin hocam?
Rica ederim.
Tayyip Erdoğan.
Senin Erdoğan diyorsun. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Katılmıyorum hiç buna.
Sağ olun. Görüşürüz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Kim abi?
Tayyip değildi.
Erdoğan değil. Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız?
Hadi.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz abi? Anket yapıyoruz.
Abi.
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Başkan adayı Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Yazdım efendim. Çok sağ olun. Arabadan bakıyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Benimki Erdoğan'dır.
Erdoğan diyorsunuz. Teşekkür ederim abicim. Abi sizin kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız tek cevap.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. İki tane Kılıçdaroğlu. Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Çok çekingen insanlar. Abilere soralım. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket Teşekkür ediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Anket yapıyoruz.
Demirtaş.
Demirtaş yani Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Sizin?
Demirtaş.
Teşekkür ediyorum. Yani Kılıçdaroğlu sizin de. Sizin efendim Cumhurbaşkanı adayınız?
Hayırlısı olsun inşallah diyelim.
Teşekkür ederim abla. Hayırlısı olsun diyor. Bak Hüdapar'ın arabası doğru zaman doğru adam Erdoğan'la beraber. Hüdapar'ın şarkısını çalıyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kim Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok. Ben teşekkür ederim. Abi sizden de alalım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Erdoğan haricinde kim olursa fark etmez.
Bu bir anket. Bir yere yazmam lazım. Kime yazayım? Kararsızlara mı yoksa bir isim söyler misiniz?
Şu anda benim bu seçimde emin olduğum bir konu var.
Evet.
%100 emin olduğum hiçbir parti, ne AKP'si, ne ÖDP, ne MHP'si, herkes kendi çıkarı, kendi koltuğu, kendi menfaati için siyaset yapıyor. Ne ülke, devlet, bayrak MHP'nin umurunda, ne fakir fukara AKP'nin Erdoğan'ın umurunda, ne Kürtler HDP'nin umurunda, ne Müslümanlar Hüdapar'ın umurunda. Ben bu seçimden sonra emin olduğum şey bu. Hepsi yarın karşı çıktığı dava bugün menfaati çıktığı için taraf değiştirmiş durumda. Ülkenin de gerçeği bu. Belki birçok kişi gündeme getirmekten korkuyor. Malum herkes baskı altında. Yalnız doğru bildiğim şeyi de ben söylemek zorundayım. Herkes kendi çıkarı için, kendi menfaati için, kendi koltuğu için Şu andaki konumda. Allah sonumuzu hayretsin. Sorunuza cevap aldınız mı bilemedim.
Aldım ama şimdi niyet okumak istemiyorum. Ağzınızdan duymak gerekiyor. Cumhurbaşkanı 4 tane adayımız var. Kime yazayım?
Evet.
Kılıçdaroğlu'na mı yazayım?
Şu anda beni temsil edebilecek, haklı ve aklın yanında olacak bir aday göremiyorum. Ama bu 20 yılının muhasebesini yapmak gerekirse şu ana kadar yolsuzluk tavan yapmış. Riyakatsızlık tavan yapmış, hırsızlık tavan yapmış ve bunlara dokunulmuyor. Eskiden göstermelik de olsa Yüce Divan diye bir kurum vardı. Yolsuzluk yapan milletvekilleri, bakanlar oraya giderdi. Belki aklanırdı, belki göstermek de olsa bir ceza alırdı. Yalnız bu 20 yıllık süreçte onlar da ortadan kalktı. Belki beni yarın sokakta da göremeyebilirsiniz. <laughs>
İnşallah. Teşekkür ederim abi. Sizi Kılıçdaroğlu'na yazıyorum artık. Değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz galiba.
Değişmesini gerektiğini düşünüyorum. Ama şayet bundan sonra hani değişmese de
Oy da versin.
Değişmese de dediğim gibi bundan sonra Recep-i Kerim diye bir kitap yazsın. Kendine göre bir ayet de yazsın. Yani gerçek Kur'an-ı Kerim'i unutup o Kur'an'ı yani kendisine dini kitap olarak kabul edip peşinden gidecek insanlar da var. Ne yazık ki.
Durum bu kadar yani.
Ahır mı oldu?
Peki, teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Yayınlıyorum müsaadenizle. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Anket yapıyorum.
Valla Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Şart diyorsunuz.
Değişim şarttır.
Teşekkür ederim.
Artık
Çok fazla uzatmıyorum. Anket yapıyorum. Kusura bakmayın lütfen abi.
Evet. Tabii.
Sizin Cumhurbaşkanı Siz de Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Değişim şarttır.
Sizin abi?
Tabii ki. Tabii ki Kılıçdaroğlu ve tabii ki HDP tartışılmaz olarak. Tamam.
Sizin efendim?
Selahattin Demirtaş tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Siz de oraya yazdık. Sizin efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş yani Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı yani Kılıçdaroğlu.
Olabilir, olabilir. O da düşünülür.
Teşekkür ediyorum.
Selahattin Demirtaş tabii ki abi.
Sizin de yani Kılıçdaroğlu.
Tabii ki, tabii.
Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim kardeşim?
HDP.
Selahattin Demirtaş.
Yazamadık. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız hocam?
HDP.
Yani Kılıçdaroğlu.
Demirtaş. Kılıçdaroğlu evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Oy kullanıyor musunuz?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hiçbirisine.
Teşekkür ediyorum. Sen oy kullanamıyorsun. Sen de oy kullanamıyorsun galiba. Kullanıyor musun? Alalım gel sen de.
Kendine muhabir.
Söylemek istemiyor musun? Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam?
Recep Tayyip Erdoğan Tabii.
Erdoğan. Sizin efendim?
Aynen aynı şekilde.
<laughs> Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Kardeşim senin Cumhurbaşkanı adayın kim?
Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
CHP.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek cevap istiyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Hocam kaçıyorsun ama Cumhurbaşkanı adayın? Cevap yok. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Selahattin Demirtaş.
Yani Kılıçdaroğlu. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Abi oy kullanabiliyor musunuz bilmiyorum.
Hocam Cumhurbaşkanı adayın kimdir? Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Cumhurbaşkanı adayınız kim? Cevap yok. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Tek cevaplı anket yapıyorum.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu'yu seçiyoruz.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket yapıyorum.
Recep.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Sizin? Size cevap yok. Diğer kızlar kaçıyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Anket yapıyoruz.
Bizim Cumhurbaşkanı adı Selahattin Demirtaş.
Yani Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Anket yapıyorum.
AK Parti.
Erdoğan'a vereceksiniz. Teşekkür ediyorum.
Erdoğan'a vereceğiz.
Sağ olun.
Allah'ın izniyle vereceğiz sonuna kadar.
Yazdım abi. Sizin kimdir efendim Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyoruz.
Selahattin Demirtaş.
Yani Kılıçdaroğlu. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız abi.
Vallahi işim acil.
Estağfurullah abi. Alamadık kimseden. Hocam alalım sizden. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyorum.
Sağ olun.
Siz de cevap vermek istemiyorsunuz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam? Sizde de yok. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Anket yapıyoruz.
Cumhur HDP.
Yani Kılıçdaroğlu diyoruz. Cumhurbaşkanlığında.
Ya ben HDP'ye veriyorum. Artık.
Yani Kılıçdaroğlu'dur şu an için arkadaşlar ama
Yani Kılıçdaroğlu ama 4 tane isim var ya, bir yere vereceksiniz. Hangisine basacaksınız?
Tam Kılıçdaroğlu.
Anket yapıyoruz. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
bellidir bizim Cumhurbaşkanı bellidir.
Sizin efendim?
Şimdi ondan önce sorun, ben cevap vereyim.
Cumhurbaşkanı adayınız kim? Biz sadece anket yapıyoruz, gidiyoruz.
Ekonomi derim. Sor.
Ekonomi diyorsunuz.
Evet.
Ekonomiden memnun değilsiniz galiba.
Ya şimdi sorun bak, ekonomi, eğitim, altyapı. Bunların olmadığı bir yerde seçimden bahsediyorsunuz. Hangi seçimden bahsediyorsunuz siz?
Ama şimdi biz şehir şehir geziyorum. Ben bütün Türkiye'yi gezdim.
Doğrudur, haklısınız.
Haline memnun birçok insan da görüyorum.
Emeğinize saygı duyuyorum. Sonsuz saygım var yani. Elinize emeğinize sağlık. Ama şunu derim yani şimdi hala Hatay'da kardeşlerim yatarken doğru mudur?
Gidilmiyor.
Hala belki de cenazeleri
Bulunmayan var.
o demirler, soğuk demirler arasındadır. Doğru mudur?
Doğru.
Yani şimdi arkadaş partilere bakıyorsunuz, dünya kadar harcama.
Maalesef.
Yani şimdi arkadaş benim arkadaşlarım, kardeşlerim, kardeş diyorum onlara yani benim kardeşlerimdir yani. Onlar o betonlar altında yatarken ben nasıl seçimden bahsederim yani? Ya da Cumhurbaşkanı kim gelirse gelsin yani. Benim için önemli değil. Önemli olan benim oradaki kardeşlerimin yatması yani.
Haklısınız, o konuda size hak veriyorum.
Yani şimdi bu kadar masrafa rağmen, yani masrafa gerek var mı yani? Hala meydanlarda birini suçluyorlar, küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Gerek yok hani. Bunu yani halk bunu artık görüyor yani.
Şimdi tasvip etsek de etmesek de günün sonunda seçim tarihi geldiğinde bir seçim yapılacak.
İyi olanın kazanacağı bir seçim diliyorum. Ben iyi olduğunu ben inanmıyorum. Bak 6 tane parti bir araya gelmiyorsa, siyasi parti bir araya gelmiyorsa ve gerçekten gerçekten halka anlatamıyorlarsa burada bir sorun var yani.
Evet.
Yani halk artık birbirinden nefret ediyor yani.
Bu duruma geldik.
Bu duruma geldik yani, ne gerek var yani? Biz iyi günlere Yani gerçekten özlem duyuyoruz yani.
Umarım o günleri görürüz.
Yani Kürt, Türk, Alevi, Laz, Çerkez kim olursa olsun. Biz burada bu ülkede beraber yaşamak zorundayız yani. Kardeş yaşamak zorundayız yani. Biz o günleri özledik. Ne mutlu o insanlar ki birbirine yaşayabilen insanlara yani. Onun için ben o kadar önemsemiyorum bu seçimi yani.
Sizi kararsızlara mı yazayım?
Karar yazmayın. Benim oyum bellidir yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi muhalif ama bir şey söylemediği için yazamıyoruz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim hocam? Tek bir isim.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı adayın kim?
14 Mayıs'ta inşallah belli olacak.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben memurum o yüzden.
Anlıyorum. Sizin abi Cumhurbaşkanı adayınız.
Valla dileğimiz Erdoğan'ın gitmesi.
Yani Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Yani.
İnsanlar dolu. Konuşmak istiyor uzun uzun. Onu da yapamıyoruz anket olduğu için. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
Kılıçdaroğlu. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Aynı şey Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
CHP.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
HDP.
Kullanabiliyor musunuz oy? Kullanmıyorsunuz. Kullanıyor musun? Yazmadım gençlere. Değil Erdoğan. <laughs> Erdoğan diye bağırmış da değil diyor. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız efendim? Tamam. Teşekkür ediyorum. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Anket yapıyorum.
Tabii ki Demirtaş.
Yani Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanı adayınız.
Ben Demirtaş, Kılıçdaroğlu demiyorum.
Yani Demirtaş için Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz.
Demirtaş.
Öyle mi diyelim?
Eğer ki Demirtaş yoksa Kılıçdaroğlu'na da vermiyorum.
Yani aday değil. Adaylar belli zaten. 4 tane aday var.
Kimdir?
Erdoğan, Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan, Muharrem İnce.
Hiçbirine de vermiyorum.
Peki sizi yazmıyoruz abi. Teşekkür ediyorum. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Selahattin Demirtaş.
O ne? <laughs>
Selahattin Demirtaş.
Teşekkür ederim.
Ölümüne.
Hastane soyundan gelmişsin abi biz.
Evet.
Senin de Kılıçdaroğlu.
Hepimize
Teşekkür ediyorum. Sen de yazdım. 3 tane 4 tane Kılıçdaroğlu. Yani doğru mu yazmak? Bilemedim. Yaşlarını bilmiyoruz. Kullanabiliyorlar mı emin değilim. Yazmayabiliriz. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam?
Kılıçdaroğlu.
Sizden de alalım hocam. Cumhurbaşkanı adayınız kim? Tek bir isim istiyorum. Cevap yok. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum. Tek cevap.
CHP.
Kılıçdaroğlu. Aman aman aman. Alalım mı sizden de? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Hiç kimse.
Hiç kimseye. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Vallahi abi Kastamonu'da sizi takip ettim de nasıl şeylermiş. Vallahi ben hani görüşümü söylemek istemiyorum açıkçası. Evet.
Teşekkür ederim. Anlıyorum ben sizi. Sağ olun. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Kılıçdaroğlu'na yazdık efendim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim hocam?
Yani tabii ki Kılıçdaroğlu.
Değişim şart diyorsunuz.
Tabii. Yani bu değişimin bir şart olması lazım.
Teşekkür ederim.
Kusura bakma.
Seni de yazıyorum. Kendine çok iyi bak.
Telefon çalıyor, hiç çalışmaz.
Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizin efendim Cumhurbaşkanı adayınız? Sağ olun. Teşekkürler. Kardeşim sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Söylemezse.
Tam olabilir. Saygı duyuyorum. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Öğrenciyiz tabii, çekiniyoruz haliyle. Abi sizden de alalım mı? Anket yapıyoruz. Tek bir isim istiyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Pek benzemiyor abi de.
Vallahi Erdoğan.
Tamam. <laughs> Sizin abi?
Kılıçdaroğlu'na mı?
Ben kararsız.
Siz kararsızsınız. Tamam. Sizi kararsız yazıyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kılıçdaroğlu değil mi abi? <laughs> Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Ne gibi yani?
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Vallahi yani şimdi <laughs> yani şimdiki Cumhurbaşkanı neyse ona oy vereceğiz.
Erdoğan'a vereceğim diyorsunuz.
Yani o var, başka hani güveneceğin kimse yok ki yani.
Tamam, diğerlerine güvenmiyorum.
Yani güvenilmiyor yani. Kim Kılıçdaroğlu bir şey bile yönetememiş, SSK'yı bile yönetemeyen ülkeyi nasıl yönetecek?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizden de alalım mı efendim?
Barış Bey.
İyi alışverişler abi. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Anket yapıyorum. Tek cevap istiyorum sadece. Siz abi, Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Siz söylemeyecek misiniz abi?
Ben de aynı Kılıçdaroğlu.
Tamam. Siz de oraya yazın. Teşekkürler.
İçin mecburi o.
Aslında Demirtaş yani.
Aslında o.
Teşekkürler. Sağ olun. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sorun yok ya kardeşim, sen kendin korkuyorsun, baban da korkutuyorsun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde? Abi söylemeyecek. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Anket yapıyorum. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Ya boş ver. Kalsın.
Çekiniyoruz. Kardeşim senin kim Cumhurbaşkanı adayın?
Oy kullanamıyorum ben.
Kullanamıyor musun? Teşekkür ediyorum. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız efendim? Cevap yok. Abi sizden alalım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Sizin? Aynı. Aynı. Kılıçdaroğlu. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim? Cevap yok. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim? Teşekkür. Cevap yok. Teşekkürler. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız?
Ya şu anda konuşamayız. Memuruz.
Sonrası yok.
Kamu görevlisi.
Memur musunuz? Teşekkür ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız? Cevap yok. Bakmıyorlar bile. Gençler sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde?
Bellidir abim.
Kılıçdaroğlu mu yani? Cumhurbaşkanı Senin de mi öyle?
Kılıçdaroğlu, evet. Burası Kastamonu değil abim.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Abi sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyorum. Cevap yok. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir hocam?
Yok abicim, söylemiyorum.
Teşekkür. Birçok insan çekindi ya. Yani ben Doğu'yu, Güneydoğu'yu böyle bilmezdim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bizim mi?
Evet.
Maalesef Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Maalesef ama.
Teşekkür ediyorum. Maalesef Kılıçdaroğlu. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Anket yapıyoruz.
Abi anket Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyorum sadece. Bir isim istiyorum.
Valla isim veremeyeceğim.
Veremiyorsunuz. Kararsızlara yazayım o zaman.
Valla ne istiyorsa onu yaz.
Peki, teşekkür ediyorum abi, sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim efendim?
Söylemesem.
Olabilir tabii. Saygım sonsuz. Sizin efendim Cumhurbaşkanı adayınız? Çekiniyoruz. Teşekkürler. Kardeşim sen oy kullanamıyorsun.
Ha?
Oy kullanabiliyor musun? Yok. Kullanamıyorsun. Teşekkür ediyorum. Abi sizlerden de alalım. Anket yapmaya geldik. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimlerde? Oy kullanacak mısınız?
Kullanacağız.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz efendim?
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Kim dünya müstekbirlerine, dünya zalimlerine, dünya sömürgecilerine karşı direniyorsa, onlara rağmen iş yapıyorsa ona vereceğim.
Ona vereceğim diyorsunuz. Kimi görüyorsunuz abi bunları yapan?
Anlamadın mı sen?
Yani kimi görüyorsunuz bunları yapan abi? Herkes farklı bir şey söylüyor.
Kim yapıyor bunları?
Yani bulmacalar değil, bir yere yazacağım.
Kim yapıyor bunları? Kim yapıyor?
Ya bana göre Sinan Oğan yapıyor mu diyeyim abi. Yani tartışmaya gerek yok. Siz kimi görüyorsunuz?
O zaman sen demek ki siyasetten anlamıyorsun. Eğer benim söylediklerimi anlamamışsan
Abi şimdi ben niyet okuyamam ki. Kime söylediğinizi alıyorum gidiyorum.
siyasetten de anlamıyorsun demektir. Dünya egemenlerine, Hiroşima'lara, Nagasaki'lere atom bombası atanlara,
Evet. Tamam, kim karşı geliyorsa o diyorsun.
Afganistan'ı, bir dakika, Afganistan'ı, Irak'ı
Evet.
kan gölüne çevirenlere karşı kim direniyor Türkiye'de?
Kim direniyor abi? Ben de direniyorum abi.
Anlamıyorsan, anlamıyorsan,
Abi ben de direniyorum. Yani kimden bahsediyorsunuz? Yani
eğer anlamıyorsan benim söylediklerimi git öğren, ondan sonra röportaj yap benimle.
peki abi, teşekkür ediyorum. Sizden cevap almadım. Abi kararsızlara yazıyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim kardeşim? Abi ben niyet okuyamam ya. Böyle şey bulmaca değil ki bu. Anket yapıyorum. Söyleyeceksiniz. Gideceğim yani siz. <laughs> Cumhurbaşkanı adayınız kim kardeşim?
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Bu kadar abi, gördün mü? Sizin kim kardeşim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Bitti.
Kasmaya gerek yok yani.
Senin Cumhurbaşkanı adayın kardeşim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Her bir şey abi. <laughs> Cumhurbaşkanı adayın kim hocam?
Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. AK Parti yağmur yağdırıyor şu anda buraya. Anket yapmayalım diye. Sizin kimdir Cumhurbaşkanı adayınız? Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sizin kimdir abi Cumhurbaşkanı adayınız?
Erdoğan.
Erdoğan. Pek inanmıyorum ama <laughs> gülerek söylüyor. Arkadaşlar dehşet bir şekilde yağmur yağmaya başladı. İnsanlar kaçışıyor. Bu anketimiz de bu kadar olsun. Kaç dakika çektik bilmiyoruz. Kim önde, kim geride, kim arkada bilmiyoruz demeyeceğim. Burada biliyoruz. Az çok belli oldu zaten kimin önde olduğu ama sayı ve oran olarak bilmiyoruz. Bunu da zaten videonun sonunda 5 saniye sonra hepiniz göreceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.